Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkentte Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Yine yepyeni bir programla ekranınızda olacağız. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını alacağız. Başkent Üniversitesi Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Banu Eligür hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nden iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında tezli yüksek lisans mezunu ve aynı zamanda yine Uluslararası İlişkiler doktora öğrencisi Altuğ Gürkan Bal bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ve Başkent Üniversitesi Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü Siyaset Bilimi Doktora öğrencisi Nazlı Belen de bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Evet hocam, yüksek lisans ve doktora eğitimleri günümüzde gerçekten önemli.
Biz teşekkür ederiz.
Kariyerde fark yaratmak isteyen, eğitimine devam etmek isteyen pek çok lisans mezunu için aslında bugün Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nü daha yakından tanıyacağız. Enstitüyü daha yakından tanımadan önce ben yüksek lisans ve doktora eğitiminin önemiyle ilgili siz neler vurgulamak istersiniz? Hemen sözü size bırakmak istiyorum hocam.
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle lisans eğitiminde e, belli bir seviyede eğitim verilebiliyor öğrencilere. Bu dünyanın her yerinde aynı şekilde.
Evet.
E, lisans eğitimi belli seviyede e, eğitimi sunan e, bir e, eğitim e, programı. E, yüksek lisansta bu almış olduğunuz eğitimi daha yukarı bir seviyeye e, ulaştırma imkanınız oluyor.
Evet.
Uzmanlaşmayı size e, imkan veriyor. Doktora da ise orada daha derin e, analizler ve daha e, literatüre e, katkı sunan ve daha evvel söylenmemiş, daha evvel yapılmamış e, bir e, çalışmayı ortaya koyma imkanı buluyorsunuz. Dolayısıyla bu aslında seviye seviye giden bir yolculuk diyelim eğitim hayatında. Zaten doktora da bunun en son durak noktası.
Değil mi? Evet, evet hocam. Ve günümüzde gerçekten artık çok da önemli konular haline geldi. Fark yaratabilmek çok kıymetli çünkü günümüzde. Hocam şimdi Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü neden tercih edilmeli sorusunu da hemen yöneltmek istiyorum. Bu kapsamda biraz enstitüyü de daha yakından tanıyalım.
Tabii e, enstitümüzün bir ana bilim dalı var. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı bünyesinde sekiz adet yüksek lisans ve doktora programımız bulunmakta. Bunların bunlar şöyle sıralayabiliriz. Avrupa Birliği Tezli Tezsiz Yüksek Lisans Programı, Uluslararası İlişkiler Tezli Tezsiz Yüksek Lisans Programı, Siyaset Bilimi Doktora Programı, Uluslararası İlişkiler Doktora Programı ve Güz iki bin yirmi beş akademik dönemi itibariyle ilk defa öğrenci alımına başlayacağımız Tezli Tezsiz Siyaset Bilimi Yüksek Lisans Programı.
Bu sene bir yenilikle değil mi hocam, adaylarımızı hemen bilgilendirelim.
Bu sene bir, evet, bu sene bir yeniliğimiz var enstitü olarak da.
Ne güzel. Siyaset biliminde de yüksek lisans programını aslında adayları bekliyor olacaksınız.
Evet. Tezli ve tezsiz olaraktan öğrencilerimizi kabul etmeye başlayacağız.
Şimdi burada hocam özellikle yüksek lisansta tezli ve tezsiz yüksek lisans ayrımı önemli. Burada biraz amaçlar da farklılaşıyor. Yanılıyor muyum hocam?
Doğru. Şimdi e, öğrencilerimiz mezuniyet sonrası, yani bir e, lisans programından e, mezun olduktan sonra e, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı bünyesindeki lisansüstü programlarından e, bir tez, tez yazma amacı e, sürdürebiliyorlar.
Evet.
E, burada daha uzmanlaşma, daha e, akademik kalitesi daha derin, e, uzmanlaşma seviyesi biraz daha ileri seviyede, e, bir tez danışmanı önderliğinde tez yazmayla sonuçlanan e, bir çalışma şeklinde kendisini ortaya koyuyor. Tezsizde e, ise yine uzmanlaşmamız var. Yine ileri seviye bilgi sahibi olma var. Ancak burada özellikle öğrenci e, vakit ayıramayabiliyor e, tez çalışmasına. E, günümüz koşulları malum, e, iş hayatı ve onun beklentileri bir yanda, e, diğer yanda e, eğitimin e, sürdürülmesi.
Yoğun. Evet hocam, muhakkak. Evet.
E, o zaman e, bir dönem projesi yazılıyor. Yine orada da bir uzmanlaşmamız var. Ama bu dönem projesi şeklinde kendisini ortaya koyuyor.
Evet. Hocam tabii günümüzde Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler alanı önemli, enstitünün adından da anlayabiliyoruz. Çok güncel gelişmelerin yaşandığı, gündemin takip edildiği, herhalde e, bu alanda böyle eğitime devam etmenin de e, değil mi, bu günceli yakalamada çok önemli bir yeri var diye düşünüyorum.
Şimdi e, günümüz dünyasında özellikle yapay zekanın da e, kendisini ortaya koymasıyla bilgiye erişim artık sorun olmaktan çıkmış durumda.
Evet.
Burada farkı nasıl yaratacağız? E, soru işte burada. Çünkü bilgiye erişim var ve istemediğiniz kadar bilgiye erişim var.
Evet.
Bunu nasıl analiz edeceksiniz? Bundan nasıl bir anlam çıkartacaksınız? İşte burada lisansüstü eğitimleri e, önem e, arz ediyor. E, karşılaştığınız bilgiyi nasıl yorumlamanız lazım? Hangi e, çerçevelerde farklı bakış açılarını e, ele alaraktan. Burada dolayısıyla e, gerek yüksek lisans gerekse doktora eğitimlerimizde yoğun kuramsal bilgilerin e, vermeye çalışıyoruz öğrencilerimize. Farklı e, teorilere göre olayları irdeleyebilme yeteneğini kendilerine veriyoruz. Bunun yanı sıra e, yoğun araştırma metotları e, dersi veriyoruz öğrencilerimize. Bir mevzuyu bilimsel olarak nasıl derin derinlere kadar araştırabilirler ve bunu nasıl anlamlandırabilirler? Bunun eğitimini lisansüstü programlarımızda e, vermekteyiz öğrencilerimize. Bunun dışında e, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler anabilim dalı e, hocalarımız e, konusunda oldukça uzman, e, aktif şekilde yurt içi ve yurt dışı konferanslara katılan, yayınları olan, e, araştırma ajandaları olan e, hocalarımız ve e, böyle dinamik bir e, akademik kadro ile güçlü bir şekilde öğrencilerimize eğitim sunmaktayız enstitü olarak.
Hocam yüksek lisans ve doktorada da aslında evet alan seçecekler, bölüm seçecekler, bir de üniversite seçecekler. Yine önemli bir ayrıntı. Sizin de vurguladığınız gibi aslında adayların bu konuları araştırması ve doğru bilgiye de erişmesi çok kıymetli.
Diğer yandan e, bizim e, hoca-öğrenci e, işbirliği e, oldukça güçlü.
Evet.
Onu da vurgulamak isterim. Dünyanın neresine giderseniz gidin, tez danışmanı çok önemlidir.
Evet.
Tez danışmanı yeterli ilgiyi gösteremiyor ise O zaman e, oradan iyi bir tez çıkmaz. Bizim özelliklerimizden ve bizi güçlü kılan e, unsurlardan bir tanesi de biz öğrencilerimizi çok yakından takip ediyoruz. Tez danışmanlarımız öğrencileriyle çok ilgili e, ve süreçleri yakından e, takip ediyorlar ve e, güzel ürünler ortaya koyabiliyoruz enstitü olarak.
Hocam bilgileri almaya devam edeceğiz. Altuğ Bey'i de biraz yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Aslında Altuğ Bey bugün hem mezunumuz hem öğrencimiz diyebiliriz, öyle değil mi?
Doğru.
Çünkü doktora süreciniz devam ediyor.
Doğrudur. Devam ediyor. Evet.
Siz evet e, uluslararası ilişkiler alanında tezli yüksek lisans yaptıktan sonra şu anda da doktora aşamasındasınız.
Doğru. Evet.
Zannediyorum yeterliliği aldınız ve tez aşaması.
Aldım. E, tez aşamasındayım. Evet.
Evet, gerçekten kolay bir süreç değil eminim.
Mutlaka emek vermek gerekiyor.
Şimdi, evet, muhakkak konuşacağız. Ben ilk olarak şunu sormak isterim tabii. Lisans mezuniyetinizden sonra böyle yüksek lisansa devam etmek, hatta sonrasında doktoraya devam etmek. Yanlış bilmiyorsam mühendislik alanından mezunsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl karar verdiniz bu sürece?
Ee, şöyle isterseniz kısaca da bahsedeyim geçmişimden.
Lütfen.
iki bin dört Orta Doğu Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünden mezunum. iki bin dokuzda da yine ODTÜ'de işletme yüksek lisansım var. Fakat benim e, bu uluslararası ilişkiler alanına merakım daha üniversite öncesinden beri gelen bir meraktı. Bir hobiydi aslında. Fakat hayatın yönlendirmesi, tercihler o zaman işte mühendislik alanına yöneldim ve bundan pişman da değilim işin doğrusu.
Evet.
Fakat e, hayatta bir sürekli gelişime açık bir e, olgu, bir süreç. E, ve her zaman kendinizi yenilemek ve geçmişte yapmak istediğiniz, yapamadığınız şeyleri yapma şansını yakalamak gerekir diye düşünüyorum. E, Başkent Üniversitesi'nin de e, böyle biraz sonra da belki konuşacağız, böyle bir imkan sağlayabilecek altyapısı var. E, ve ben iki bin yirmi yılında biraz evvel de bahsettiniz, Uluslararası ilişkilerde hep yapmak istediğim bu e, çalışma alanına yöneldim.
Zannediyorum bu alana da hep bir merakınız vardı.
Hep yani liseden, üniversite öncesinden beri sürekli bir e, merakım, arkadaş çevrem, yakın çevrem bunu bilir.
Öyle mi?
Sonrasında da bunu akademik hayatta taşıma şansım oldu. Dediğim gibi yani burada Başkent Üniversitesi'nin özellikle iş hayatında olan insanlara bu kolaylığı akademik olarak zorlayıcı olmakla beraber, onun altını çizeyim, akademik olarak kolay değil, çok emek vermeniz lazım.
Muhakkak, muhakkak.
Ama imkan tanıması tabii e, büyük bir avantajdı.
Evet. Ders saatleri bile çok kıymetli, çok önemli tabii ki.
Çok önemli yani akşam olması, hocalarımızın da tabii fedakarlık yapması. Biraz önce Banu Hocam da bahsetti, benim de söylemem gerekir. Ben başvuru yaparken bu yüksek lisansa niyetlendikten sonra uzun bir ara sonra e, açıkçası Başkent Üniversitesi'ne bakarken hocalarımıza da baktım. Yani şimdi hepsiyle tabii çok yakın bir ilişkim var, sağ olsunlar. Çok emekleri de var. Çok nitelikli bir e, akademik kadro var. Yani bunu da altını mutlaka çizmek lazım. Sürekli.
Adayların değil mi bakması gereken önemli konulardan bir tanesi.
Kesinlikle yani çünkü e, öğrencinin kendi öğrenebileceği şeyler var.
Evet.
Belki bunu kendiniz yüzde seksen doksan yapacağınızı düşünebilirsiniz ama yüzde onluk yirmilik Hocaların katkısı çok, tabii desteği ve katkısı çok fark yaratıyor.
Desteği.
Bu evet. Çok önemli bir husus. Neticede toparlayayım. Bu yüksek lisansı e, tabii e, başarabildiğim için de doktoraya başvurma şansı elde ettim. Yoksa bir mühendis olarak uluslararası ilişkiler doktorasına başvuramazsınız, hocamın da ifade ettiği gibi. Öyle olunca da doktoraya devam edelim dedik. Böyle bir sürecim var.
Şu an tez aşamasındasınız.
Evet.
Kolay bir süreç değil elbette.
Değil.
Çalışma hayatınız devam ediyor.
Ediyor. E, kendi işimle uğraşıyorum. E, onun tabii bir daha evvel ben de özel sektörde on bir sene kadar e, çalıştım. E, sonrasında kendi işimle e, uğraşıyorum. Onun tabii bir, bir takım avantajları olabiliyor vakit ayırmak anlamında.
Muhakkak, muhakkak.
E, bu şekilde hem iş hem akademik yaşam devam ediyor.
Bu az önce hocamın da, Banu hocamın da altını çizdiği bu hoca-öğrenci ilişkisi özellikle de tez sürecinde adaylar için çok önemli konulardan bir tanesi.
Çok önemli. Çok önemli. Evet.
Yaşamayan kişiler bilmezler bunun önemini diye düşünüyorum.
Çok haklısınız.
Siz neler eklemek istersiniz bu konuda?
E, şimdi normalde akademik yaşamda e, şöyle bir şey vardır benim gözlemlediğim. Okulda size bir takım anahtarlar verirler. Bu anahtarlarla kapıları açıp o kapıların içerisinde ilerleyip orayı keşfetmek size bağlı. Bunun için bir defa öğrencinin istekli ve e, araştırmacı olması lazım. Yani hocalarımızın çünkü tek görevi ders vermek değil, üretmek, yayınlar yapmak, başka bir gündem de var.
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla siz bu çabayı gösterdiğiniz zaman Başkent Üniversitesi'ndeki hocalarımız fazlasıyla, e, yani bunu çok samimiyetle söylüyorum. Çünkü ben ikinci tezimi burada, şu an birincisini yazdım, ikincisini yazma aşamasındayım. Kime gittiysem, tez hocam olsun olmasın, hep yardımcı oldular. E, haklarını teslim etmek lazım, teşekkür etmek lazım.
Destek kıymetli gerçekten. Birebir ilişki lisans döneminde de çok önemli ama yüksek lisans ve doktora da biraz daha biraz daha önemli.
O çok kritik çünkü yönlendirici, yönlendirici bir pozisyon var.
Muhakkak.
Sizin yanlış bir yöne gitmeniz e, günün sonunda çok uzun süre harcadığınız bir emeğin boşa gitmesine sebep olabilir.
Tabii çalışmanızın değil mi sonuçlanmasında
Tabii, tabii. Yani doğru istikamete yönlendirici dokunuşlar yapıyorlar, o önemli.
sohbetimiz devam edecek ve e, yine siyaset bilimi doktora öğrencisi Nazlı Belen. Nazlı Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Siz nasıl karar verdiniz bu alana? Lisansınız hangi alandaydı?
Ee, bahsedeyim.
Biraz da sizi daha yakından tanıyalım.
E, lisansım benim Hacettepe Üniversitesi, Fransızca mütercim tercümanlık. Ee, daha sonra Uluslararası Ticaret Finansman ve Siyaset Biliminde olmak üzere iki tane ayrı yüksek lisans yaptım. Yüksek lisansımın birisi siyaset bilimi olduğu için doktoraya siyaset biliminde başvuru yapabildim.
Şu anda doktora süreciniz devam ediyor ama çok da az kalmış galiba.
Biraz önce devam ediyor. Sonuna geldim.
Sonuna gelmişsiniz.
Umuyorum ki kısa süre içerisinde tamamlarım. Ocak gibi inşallah diyorum. Ee, beni bu alana ne yönlendirdi? Zaten hani kuram, yani siyaset biliminin teorik arka planını hep merak ettiğim, okuduğum, bu alana böyle ilgi duyduğum bir alandı bu aslında.
Evet.
Ee, ve uzun yıllardır da kamuda görev yapıyorum. Hani gerek İş yeriyle ilgili e, meselelerde işte günlük hayatımızda e, karşılaştığımız sorunlar olsun vesaire. E, bu teorik arka planla pratik uygulamalı meseleler acaba nasıl örtüşebiliyor ya da örtüşüyor mu? Ben bunu nasıl anlamlandırabilirim gibi bir takım e, nasıl diyeyim düşüncelerle aslında biraz bu alana eğildim. İyi de oldu diye düşünüyorum. Çok da keyif aldığım bir süreç oldu. iki bin on dokuzdan beri devam ediyor doktora sürecim. Kısacası böyle diyebilirim.
Çünkü genelde yüksek lisans yapıldıktan sonra daha çok akademik kariyer planlayanlar değil mi doktora sürecine devam ediyorlar. Ama siz de biraz daha farklı zannediyorum ilerlemiş diyebilir miyiz?
Evet, benim biraz e, tersi oldu diyebilirim gerçekten. Hani e, meslek hayatımın son yıllarına denk geldi aslında doktoraya başvurum, geçişim. Ama bu bence bir fikir yolculuğu diye düşünüyorum. Hani çok da e, bir şeylerin durması taraftarı değilim, devam edeceğim <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek ama çok teşekkür ederim.
Şimdiden başarılar diliyoruz.
Hani bunu belki söylemekte fayda var. Ee, işte gerek bir takım danışmanlık olsun, gerek işte S T K'larda e, görevler alabilme olsun ya da işte düşünce kuruluşları vesaire gibi alanlarda benim gibi böyle kariyerinin yani mesleki hayatının son yıllarında olup da e, yine do- doktora çalışmalarını yapmak isteyen e, belki insanlar olabilir. Onlara da hani bu gibi alanlarda bu deneyimlerini e, hayata geçirebileceklerini söyleyebiliriz, evet.
Geliştirmelerini değil mi? Çok önemli. Çalışıyorken eğitime devam etmek gerçekten kolay bir süreç değil.
Hı hı.
Özveri istiyor ama sonuçlarında da gerçekten çok güzel değil mi?
Çok özveri.
Meyveler alınabiliyor. Bu önemli.
Evet.
Ee, aslında siz çalışma hayatına devam ederken zaten bu süreçleri geçirmişsiniz. Ve şimdi de sonuna yaklaşmışsınız.
Evet. Sonuna yaklaştım.
Başarılar diliyoruz bu süreçte.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii konuşacağız, yine devam edecek sohbetimiz. Banu Hocam, bu aşamada hemen size dönmek istiyorum. Çünkü birçok yüksek lisans ve doktora öğrencinizin çalışma hayatına devam ettiğini vurgulamak gerekir. Siz de bu anlamda önemli destekler tabii ki sunuyorsunuz öğrencilerinize, ders saatleri gibi. Hocam hemen konuşalım mı bu konuyu?
Tabii günümüz şartları e, malum. E, e, gündüz e, öğrencilerimizin pek çoğu çalışıyorlar. E, derslerimiz on sekiz otuzda başlıyor. on sekiz otuz yirmi bir yirmi arası. E, bu çalışan kesime e, gerçekten e, büyük bir olanak sağlamakta.
Evet, evet hocam.
E, bir yandan çalışma hayatlarına devam ederken diğer yandan uzmanlaşmalarını e, katkı sunacak yüksek lisans veya doktora eğitimlerini enstitümüzden alıyorlar. Siyaseti düşündüğümüz zaman siyaset aslında yaşamımızın her yerinde. Hangi mesleği yaparsanız yapın. Günümüz küreselleşme dünyasında düşündüğümüzde uluslararası ilişkiler de her yerde. Ee, bu, bu farkındalıkla baktığımızda E, diyelim ki kamu sektöründe çalışıyorsunuz veya özel sektörde çalışıyorsunuz. Burada iyi bir uzman olmanız ve bizden almış olduğunuz akademik eğitimle daha ileriye kendinizi taşıyabilmeniz önem arz ediyor. Ve şöyle düşünün mesela bir kamu çalışanı veya özel sektörde çalışan bizden almış olduğu eğitimle işini daha kaliteli bir şekilde sunabiliyor.
Evet hocam.
E bu da aslında toplumsal bir katkı. Toplum olarak daha kaliteli hizmet alır hale geliyoruz.
Ve farklı fakülte mezunlarına da kapınız açık hocam.
Farklı fakülte mezunlarına da kapımız açık. E, bu açıdan da liberal bir yaklaşım sergiliyoruz enstitü olaraktan. E, toplumsal katkıyı ön plana e, koyarak ve ülke kalkınmasına ön plana koyaraktan e, böyle bir vizyonla ilerliyoruz.
Evet.
Tabii sadece kamu çalışanları, özel sektör çalışanları hedef kitlemiz değil. Biz kaliteli akademisyen yetiştirmeyi esas olarak hedefliyoruz.
Hı hı. Yetiştirin. Evet.
Bunu, bunu da bunu da vurgulamamız lazım.
Bu da önemli amaçlardan bir tanesi. Evet hocam.
Aslında e, yüksek lisans ve doktora temelde akademik kariyer e, hedefleyen e, kişilere yöneliktir.
Evet.
Ama diğer yandan da günümüz dünyasındaki şartları, e, gelişmeleri düşündüğümüzde de toplumsal katkı, ülke kalkınması, kamu sektörü ve özel sektörde çalışanların bilgi birikimi ile daha kaliteli hizmet sunma da önem arz etmekte.
Evet.
Dolayısıyla bu açılardan da enstitümüz bu hedefleri gerçekleştirmeye çalışmakta.
Önemli işbirlikleriniz de var hocam. yirmi Mayıs iki bin yirmi beşte Başkent Üniversitesi ve Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı arasında imzalanan eğitim işbirliğine ilişkin protokol var. Şimdi burada aslında yüksek lisans ve doktora öğrencilerini de ilgilendiren önemli bir süreç bu.
Evet.
Kısaca değinelim mi hocam?
Bu e, protokol önemli bir protokol. E, bu protokol kapsamında Başkent Üniversitesi lisansüstü öğrencileri ve akademik personeli her akademik dönem bir kez olmak üzere toplam on beş saatlik Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı'nın değerli uzmanlarınca A B projelerine başvuru eğitimini ücretsiz olarak alacaklardır.
Hı hı. Bunu hemen duyurmuş olalım adaylara.
Evet. Evet, yani bu sadece Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'ne açık değil. Bütün üniversitemizin lisans üstü öğrencilerine ve akademik personeline açık bir e, protokoldür.
Bununla neyi hedefliyoruz? Kaliteli yayın ve projelerin çıkmasını, üniversitemizin uluslararasılaşmasını, e, toplumsal katkı e, seviyemizi e, artırmayı ve evrensel ölçekteki akademik bilgiye Başkent Üniversitesi olarak daha aktif e, şekilde katkı sunmayı hedefliyoruz. Hoca-öğrenci işbirliğini güçlendirmeyi hedefliyoruz tezler yazılırken.
Evet hocam.
Bu amaçlarla böyle bir protokol imzaladık. Bu eğitim Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü tarafından koordine edilecektir. Ve katılanların katılanların yüzde seksen katılım sağlayanlarına enstitümüzce de sertifika verilecektir.
Bu önemli bilgileri de paylaşmış olalım.
Evet.
Hocam çok az bir vaktimiz kaldı. Burs olanakları, indirim olanakları da yine yüksek lisans ve doktora eğitimi için mümkün olabiliyor. Kısa da olsa hocam hemen adayları bilgilendirelim.
Tabii memnuniyetle Başkent Üniversitesi mensupları ve mezunlarına belli oranda kayıt ücretinde indirim uygulanmaktadır. Diğer yandan Başkent Üniversitesi'nin anlaşmalarının olduğu bazı kurumlarda çalışanların da faydalanabildiği ve indirim oranlarından faydalanabildiği çeşitli avantajlar sunulmaktadır.
Bunda birebir bilgi almak mümkün eminim sizlerden hocam, değil mi? Tüm ayrıntılarla aslında aynı lisans programlarında olduğu gibi yüksek lisans ve doktora programları için de birebir bilgi almak, gelip sizlerle tanışmak belki.
Evet. Doğru. Enstitümüzle her daim e, irtibata geçebilirler. E, ben e, sonlandırmadan önce sözlerimi kütüphanemizi vurgulamak istiyorum. E, kütüphanemiz e, gerçekten e, çok e, kıymetli e, veri tabanlarına, özellikle elektronik veri tabanı açısından oldukça güçlü.
Evet.
E, bu da e, verdiğimiz lisansüstü eğitimin kalitesine gerçekten çok destek olan e, ve bizi güçlendiren bir unsur. E, o yüzden e, adaylar tercihlerini yaparken e, üniversitenin kütüphanesini incelesinler.
Önemli.
Anabilim dalının akademik e, kadrosunu ve müfredatı incelesinler. Bunlar çok önemli hususlar.
Şimdi ben son mesajlarınızı almak istiyorum. Altuğ Bey, sizinle başlayalım mı? Hem yüksek lisans mezunu hem de doktora öğrencisi olarak aslında adaylara son mesajınız ne olur? Eminim aldığınız eğitimlerin meslek yaşantınıza evet. pek çok katkısı oldu. Farklı alanlarda katkılar sağladı. Ne olur adaylara son mesaj?
Benim e, aslında herkese, aday olmayı düşünmeyenlere de mesajım şu. Atatürk'ün bir sözüyle o mesajı vermek isterim. Tek bir şeye ihtiyacımız var, o da çalışkan olmak. Başka türlü dünyayla rekabet edemeyiz. Dünyayla rekabet edebilmek için e, multidisipliner bir yaklaşım benimseyip vizyonumuz geniş bir vizyonla e, meseleleri ele almamız lazım.
Evet.
Yoksa Türkiye'yi istediğimiz yerlere taşıyamayız. Onun için tekrar ediyorum, tek bir şeye ihtiyacımız var, o da çalışkan olmak.
O da çalışkan olmak gerçekten yine ulu önderimizin değil mi?
Evet.
Önemli bir sözüyle adaylara, hatta belki de aday olmayı düşünenlere diyelim.
Düşün, düşünenlere, düşünmeyip belki düşün, düşünecek olanlara.
<laughs> Çok önemli. Belki de değil mi biz e, burada bir e, örnek olmuş olabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, ben hemen Nazlı Hanım'a da son mesajlarınızı sormak isterim. Aslında siz de evet e, doktora sürecinin artık sonuna yaklaşmışsınız. Stresli, zor bir süreç eminim. Adaylara son mesaj ne olur?
Adaylara ben e, altını çizerek şunu söylemek isterim ki e, bizim okulumuzun, enstitümüzün e, e, bütün hocaları, e, özellikle tabii ki yakından tanıdığım için kendi <laughs> enstitümüz için söyleyebilirim ki hepsi son derece yetkin, alanında isim yapmış, son derece önemli e, isimler. Dolayısıyla bir e, aday için bu tür bir e, akademik çalışmaya girecekse zaten hani göz önünde bulundurması en önemli kriterlerden biri e, bu bayrak yarışında bayrağı kimden teslim alacağı. Dolayısıyla bu kendi okulum ve enstitüm için bunu söyleyebilirim. Ben kıymetli hocalarıma buradan bu vesilede çok çok teşekkür etmek istiyorum bizlere kattıkları bütün katkıları için. Bir de kütüphane konusunda şunu da eklemek isterim.
Lütfen.
Ee, çalışma hayatı devam eden adaylar için, üniversiteye fiziksel olarak erişiminde çok rahatlık yaşayamayan, işte zamanlama vesaire problemi olabilen adaylar oluyor.
Evet.
Ee, uzaktan bağlanma gibi bir seçenekleri olduğu için bu da çok faydalı diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde bir bağlantıyla bulundukları her yerden bizim kütüphanemize erişimleri olabiliyor. Ee, son derece zengin bir e, kaynak e, tabanıyla da çalışabilirler. Bunu da eklemek istedim. Teşekkür ederim.
Yeter ki o kaynaklara ulaşmak isteyelim. Her türlü aslında değil mi?
Evet.
İmkan mevcut. Biz de başarılar diliyoruz tekrar.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hocam son mesaj, son söz sizin. Tabii Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü kapsamında adaylara neler söylemek istersiniz?
Enstitü olaraktan sadece sınıflarda öğretimi uygulamıyoruz.
E, bunun dışında öğrencilerimizi e, sürece aktif şekilde katan öğrenci kolokyumlarını düzenli olarak e, uygulamaktayız. Diğer yandan konusunun uzmanı e, hocalarımızı davet ederekten seminerler serisi de düzenliyoruz.
Evet.
Öğrencilerimizi Başkent Üniversitesi'nin logosu olan bilim bizde toplanır, bizden yayılır e, anlayışıyla evrensel standartlarda en iyi şekilde eğitmeyi e, kendimize amaç edinmiş durumdayız. Adayları bekliyoruz başvurmalarına.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız ve bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Başkentte Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Avrupa Birliği ve Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nü daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.